Tamam.
Çinme, bırak kalsın.
Yer değişeceğiz.
Kımıldama sen, kımıldama sen.
Uykusuz gecelerimizi düşün Savaş.
Nasıl yapacağım?
Uykusuz
Biraz değil. Evet.
Sıkı da tutun bana.
gecelerimizi düşün Savaş.
Ben
Sıkıca tutun.
Nereden kayıyorsun?
Bacaklarım kayıyor.
Ben tutuyorum.
Aşkım sen bırak. Sen bırak.
Şimdi değil mi?
Tamam.
Ve on bir dakika. Süper.
Ne vardı o kadar kalabalık?
Ha, böyle asıl omzuma.
Haydi Savaş, uykusuz geceleri düşün.
Yayılma canım.
Biz iki yıl uyumadık.
Şöyle bir omzuma sarıl. Kolumu dinlendireceğim biraz.
Hadi ver.
Tamam.
Kaldıramıyorum. Kıpırdama fazla.